Ne kadar güzelmiş burası. Emine Hanım'ın bahçesindeyiz. Ben ilk Emine Hanım'la tanıştığımda çok şaşırdım. Çünkü Emine Hanım aslında siz bir kariyer sahibi bankacıyken, daha önce Almanya'da yaşamışken bir anda Emine Hanım tası tarağı topluyor, her şeyi satıyor ve bu köye yerleşiyor. Ne için? Bir hayalini gerçekleştirmek için aslında. Önce sizin o hayalinizi dinleyelim istiyorum ben. Neden geldiniz bu köye? Nasıl geldiniz? Nasıl bu kararı aldınız? Nasıl cesaret ettiniz?
<laughs> Yani içimde kalmış olan seramikle ilgili olan bağımı gerçekleştirmek üzere.
Aslında böyle bir şey gibi değil mi? Yani kendi atölyenizde sadece burada zeytin ağaçlarının altında üretim yaparken bir anda satmaya başlıyorsunuz ve uluslararası pazarlara açılmaya başlayacaksınız.
Aynen. Yani markalaşmanın çok önemli olduğunu orada vurguladılar.
A'dan Z'ye siz her şeyi değil mi?
Aynen.
Yani üretiyorsunuz, A'dan başlıyorsunuz, Z'ye satış yapıyorsunuz.
Aynen.
Bütün şeyleri sizde.
Biraz da teknoloji var işin ucunda. O dijital beceriler işte bilgisayar ortamında, işte Instagram'da. Ay evet, o çok beğendiğim bir şey size de.
<laughs> Bunu ben bu arada bunları özellikle takmıştım.
Ay.
Çünkü bir seramik sanatçısından almıştım. Emine Hanım'ın huzuruna <laughs> sunmak istedim. Çok beğendi ama bu hakikaten çok da birebir de uyumlu bir şey oldu.
Ay bu da size çok yakışacak bence.
Ben bunu Emine Hanım'dan kapıyorum.
Evet.
Sanki benim bileğim için tasarlamış gibi oldunuz.
Aynen, aynen şöyle.
Bu hiçbir şekilde kurgu değil gerçekten. Dördüncü parça eksikmiş, şu an tamamlandı. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Nazar boncuğu.
Çok teşekkürler.
Nazar değmesin.
Ellerinize sağlık.